Asla, asla vazgeçemem senden asla. Ağlamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Ağlamam ben sensiz, yapamam sevgisiz.
Yapamam.
Gözlerin, gözlerin beni benden alan.
Ye lan.
Salla bana be,
Yaşa bana be.
Yaşa bana be, kaynat bana be. Kaç-
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü bela mı bu derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki yüzünde, benim içimde ukde kalan.